Mesela geçen hafta Cumhurbaşkanı dedi ki, hatta bu hafta mı, geçen hafta 2500 TL'lik kirayı 7500 TL'ye çıkaran ev sahibine insaf, sende hiç vicdan yok mu dedi. Ama mesela biri de çok güzel yorum yazmış buna. 7 TL olan doları 2 senede 29 TL'ye çıkaran kişideki vicdandan varmış o ev sahibinde diye yazmış mesela. Şimdi ev sahibine kızıyoruz. Evet, ev sahiplerine kızalım da dediği gibi dolar da 2 sene önce 7 TL'ydi. Şimdi 29 TL. Ne yapacağız yani?
Bahar Hanım, şimdi geçenlerde Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın uçağında gazeteciler Sayın Cumhurbaşkanı'na diyorlar ki efendim fiyatlar çok arttı.
Evet.
İşte bu fiyatları arttıran işte marketler, pazarcılar, onlar bunlar fırsatçılar. Bakın olayı o kadar basit almaya çalışıyorlar ki ekonomik kriz var ama sanki ekonomik kriz yok, fırsatçılar var. Tamam, fırsatçılar varsa öyleyse emekli aylıkları ne kadar artacak? %38 enflasyon farkı verilecek. Devlet kendi gelirlerini ne kadar arttıracak? %58,46. Çünkü yeniden değerleme oranında pasaport harçlarından, motorlu taşıtlar vergisinden, vergi, resim, harç, pul, devlette geçerli olan tüm vergiler %58,46 oranında artacak. Şimdi devlet fırsatçı mı? Hükümet fırsatçılık mı yapıyor şimdi burada? Siz emekli diyorsunuz ki %38 enflasyon var. Öyleyse %38 ikinci dönemde enflasyonun olduğu bir dönemde niye %58,46 artış yapıyorsunuz?
Evet.
Fırsatçılık mı yapıyorsunuz?
Evet.
Cebimizden fırsatçılık yapıp paramızı mı almaya çalışıyorsunuz? Şimdi olay çok böyle basite indirgenerek bu sorunlar gerçekten çözülemez. Bir taraftan hükümete yakın gazete ve işte sosyal medya, basın, fırsatçılar da fırsatçılar. Fırsatçılarda fırsatçılık yok. Gerçek bir ekonominin kendi kuralları var. Bu kurallar çerçevesinde siz yaptığınız hamleler sonrasında para kendi değerini bulur, gideceği yeri bulur. Siz bir tarafı sıkarsanız, faizleri yükseltmezseniz insanlar da o parasının değerini korumak için gider ev alır. Evin değerini arttırır. Arabaya yönelir. Başka şeye yönelir. Bakın şimdi biz faizleri arttırma kararı aldık. Bakın faizleri de arttırdığımızda onları satarlar, TL'ye geçerler. Bunun bir kuralı var dünyada. Yani başka bir kural yok. İyi bilinen, uygulaması mümkün olan, karşılığında sonuç vermiş başka bir kural yok. Biz neyi arıyoruz onu bilmiyorum. Daha sonra tabii kuralına göre hareket etmeniz gerektiğinin sonunda farkına varırsanız, şimdi o kuralı uygulamaya çalışırken de bu işin bir faturası olur. Bu işin faturası da millete kesilir. Şu anda millete bu fatura kesildi. Hükümetin izlediği politika şu yönde. Diyor ki Sayın Mehmet Şimşek, biz ücretleri çok fazla arttırmayalım. Emekli aylıklarını da arttırmayalım. Memurların aylıklarını da arttırmayalım. Daha az para verelim. Talebi kısalım.
Alışveriş olmasın, enflasyon düşsün. Bir taraftan da iş dünyasına da sesleniyor. Biraz sıkıntılı bir dönemler olacak, biraz daralma olacak diyor. Yani bu sonuç kime yararlı olacak öyleyse?
Hı hı.
Ya bu sonucun kimseye bir yararı yok. Ama niye biz bunu yaşıyoruz? Çünkü önceden 2 sene önce, 3 sene önce, 5 sene önce izlenilen politikalar bizi buraya getirdi. Yanlış politikaların sonucudur. Hükümet yanlış politikalar izlemiştir. Faturası da şu anda ücretlilere, sabit gelirlere kesilecek. Pandemiden sonra dünyada şu anda çok büyük bir kriz yaşanıyor ama Türkiye derinlemesine hissediyor. Şu anda yaşadığımız kriz bir sabit ücret krizidir. Kendi gelirinizi arttırma şansınız var mı? Patronunuza gidip ya her şeyin fiyatı arttı. Bakın devlet de yeniden değerleme oranı da belirlemiş. Benim vergilerim artıyor. Her şeyin fiyatı artarken yarın benim maaşımı bu kadar yap diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Memur diyebilir mi? Diyemez. Emekli diyebilir mi? Diyemez. Ama her şeyin fiyatı artıyor. Demek ki sabit ücretli kendi gelirini arttıramayanların krizini yaşıyoruz. Bu krizde de muhakkak farklı çözüm önerileri sunmamız gerekiyor.
Peki Mehmet Şimşek, çok özür diliyorum.
Bizim
Siz yine bildiğiniz yerden devam edin. Sadece şunu merak ediyorum izleyenler de. Bu arada bir izleyicimiz demiş ki 2 defa taşıt vergisi alandan daha fırsatçı kim olabilir demiş. Hak <laughs> veriyorum ben. Mehmet Şimşek diyor ki bütçe yok, bütçe yok, harcamaları kısmalıyız, kısmalıyız, kısmalıyız diyor. Sizin dediğiniz güncellemeler çok olacak gibi gözükmüyor. Bir taraftan da başka bir izleyicimiz diyor ki mesela Reis Erdoğan rahmetli Erbakan emekliye büyük zam vermişti. AKP siz de verin alın seçimi diyenler de var. Nasıl bir şey olacak? Hazır seçim varken bir şey yapılabilir mi mesela?
bence yapılacak az çok Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı tanıyorsak, biliyorsak Mehmet Şimşek ya da diğerlerini tanımaz. Yani bu konularda hiç umurunda bile olmaz. Emekli aylıklarını arttırırlar, asgari ücreti de arttırırlar. Önemli olan dediğim gibi bazı artışlar da sorunu büyütür. Daha karmaşık hale getirir. Asgari ücretin artışı devletin işine gelir. Hükümetin çok işine gelir. Çünkü asgari ücretle beraber artışlar olduğu zaman, ücretlerde artış olduğu zaman üzerinden sigorta primi ve vergileri daha fazla toplar, gelirini arttırır. Şimdi size bunun örneklerini bakın, tam olarak örnekle anlatayım Bahar Hanım. 2023 yılındayız değil mi? 2023 yılının Ocak ayında %30 emekliye, Temmuz ayında da %25, %30'un %25'i artı 25 yani %62,5 oranında emekli aylıkları artmış değil mi ülkemizde?
Bunu kim karşılıyor? Devlet adına hükümet karşılıyor. Bakın %62,5'luk bir artış. Asgari ücret ne kadar artmış? %107,24. Ocak ayında %54,66, Temmuz ayında %34, %107,24. Neden emeklinin aylığı %62,5 artmış da asgari ücret %107,24 artmış? Çünkü asgari ücreti arttırmak hep hükümetin işine gelir. Asgari ücreti arttırır, kendi gelirlerini de arttırır. Sonra asgari ücreti arttırdım diye oy ister. Bu çok mantıklıdır hükümet için.
Ha.
Ama arada muhalefetin de söylemesi lazım.
Emekliliği arttırınca bir şey olmuyor.
Şimdi bakın asgari ücret şu anda 11.402 lira. Diyelim ki hükümet çıktı dedi ki asgari ücreti 50.000 lira yaptık.
Evet.
Bahar Hanım. Örnek veriyorum. Dedi ki 50.000 lira yaptık. Muhalefet ne der? Niye 60.000 lira olmadı? Ya siz deli misiniz kardeşim? Asgari ücret 50.000 lira olur mu? Bunun asgari ücretli için siz bunu yaparsanız 50.000 lira, Türkiye'de herkes asgari ücretli olmuş olur. Diğer ücretler ne olacak diye soran olur mu? Soran olmaz. Ülkenin %100'ü de asgari ücretli olur.
Tabii bu durumda.
Bizim ülkeyi asgari ücretli çalışanların bu oranını, sayısını düşürmekten başka çıkar yolumuz yok. Bu konuyla ilgili bir alternatif çözüm üretilmesi gerekiyor. Bu bir. İkincisi, 1 Temmuz'da devlet memurlarına 8.077 lira seyyanen bir artış yapıldı. Şimdi tamam, devlet memurlarının kesinlikle alması gerekiyor. Devlet memuru olup da beni izleyip de yanlış anlayanlar olursa üzülürüm. Çünkü devlet memuru bir ailenin çocuğuyum aynı zamanda. Devlet memurunun aylıklarının düşük olduğunu hepimiz farkındaydık. 8.077 lirada seyyanen zam verildi ve haklıydı. Ama o 8.077 lira devlet memurunun emeklisine verilmedi. SSK'nın emeklisine verilmedi. Bağkur'un emeklisine verilmedi. Öyleyse ülkede alım gücü düşmüş, ücretler düşmüş. Siz devlet memurunda bunu haklı bulmuşsunuz. 8.070 lirayı 77 liraya vermişsiniz ama devlet memurunun emeklisine, SSK Bağkur emeklisine vermemişsiniz. Neden öyleyse ayırdınız? Şimdi şunu yapmamız lazım. Bu kök aylık meselesi Türkiye'de başa bela bir durum oldu. Bunun biraz önüne gitmemiz lazım Bahar Hanım. 1.10.2008'de Türkiye'de emekli aylığı hesaplama sistemi değişti. Hesaplama sisteminin değiştiği dönemde Çalışma Bakanı Sayın Faruk Çelik de AK Parti'de. Sosyal Güvenlik Kurumu artık açık vermeyecek dediği zaman herkes de alkışladı. Şöyle bir sistem getiriyoruz dediler aslında. Biz emekli aylığı hesaplama sistemini değiştiriyoruz. Aylık bağlama oranlarını düşürüyoruz. Emeklilere ileride daha az aylık vereceğiz.
Bunun için de kanun değiştiriyoruz dediler ve millet alkışladı. O bravo bakanım, çok iyi yaptınız, yaparsa AK Parti yapar dediler. Bakın kanun değişikliği oldu, kimsenin haberi yok. Anlatan da yok. Yani anlatan kim oldu?
Doğru.
Sosyal güvenlik uzmanı bir Ali abi anlattı, Ali Teser, bir biz anlattık. Başka da Türkiye'de bunu anlatan neden yok. Ya dedik ki kardeşim saçma bir uygulama başlattınız. Çalışan, prim ödeyen, devlete prim ödeyenlerin her ay bunun karşılığında aylığı düşüyor. Bugün asgari ücretle çalışan birisinin her ay aylığı devlete 4.000 lira para veriyor.
Tabii.
4.300 lira. Her ay aylığı 15 lira, 15 lira, 15 lira düşüyor. Dedik ki bu sürdürülebilir bir sistem değil. Aylık bağlama oranlarının değiştirilmesi lazım. Hiç kimse oralı olmadı. Sonra baktılar işin içinden çıkılacak gibi değil. Dediler ki en düşük emekli aylığını 1000 liraya tamamlayacağız. Emekli aylıkları çok düşük olduğu için. Sonra 1500 liraya tamamlayacağız. Sonra 2500 liraya tamamlayacağız. İşte 5500 liraya tamamlayacağız. En son dediler ki 2023'ün Nisan ayında en düşük emekli aylığını 7500 liraya tamamlıyoruz. Bu iyi bir şey gibi gözükse de pek iyi bir şey de değil bu. Çünkü siz normalde emekli aylığı hesaplama sistemini değiştirin. Millet ne alacağını bilsin, ona göre çalışsın, daha çok çalışsın, ona göre de primleriyle de karşılığında emekli aylığını alsın. Şöyle oldu. Şu anda diyelim ki siz Bahar Hanım aynı firmada çalışıyoruz. İkimiz aynı yaştayız, aynı firmada çalışıyoruz.
Evet.
Siz asgari ücretin 3 katıyla çalışıyorsunuz. Sizin aylığınız 33 bin lira, benim aylığım 11 bin lira.
Tamam.
Emekli olduğumuzda aynı emekli aylığını alacağız. Sizin aylığınız 7500 lira olacak. Gerçek aylığınız 7500 lira. Benimkisi 4500 lira olacak ama benimkisi 7500 liraya tamamlanacak. Sizinkisi de 7500, belki sizin 8000 lira olacak. Ya öyleyse ben neden 3 kat fazla prim yatırıyorum?
Ne
Neden 3 kat fazla vergi ödüyorum? Bu emekli aylığı hesaplama sistemini Türkiye'de muhalefet anlatamadı. Bizim böyle bir planımız var. Biz aylık bağlama oranlarını değiştireceğiz. Çalıştıkça, prim ödendikçe daha iyi bir emekli aylığı alacaksınız. Bu cümleyi hiç kimse kuramadı. Bununla ilgili bir çalışma yapmadı. Hükümet de işine geldi. En düşük emekli aylığını işte 7500'e tamamlıyoruz. Büyük ihtimalle bu rakam da şimdi 10.000 lira olacak. Ocak ayında en düşük emekli aylığı 10.000 liraya tamamlanacak büyük ihtimalle. Herkesin gerçek kök aylıklarına %38'lik bir artış yapılacak. Bugün 4500 lira alan birisinin işte 6000 küsür liraya çıkacak ama 10.000 lira alacak. Kök aylığı 5000 lira olanı 7000 lira olacak ama 10.000 liraya tamamlanacak. Ama kendi primleriyle asgari ücretin 4 katıyla çalışmış 11.000 lira alıyorsa o 11.000 lira alacak. Bu sefer asgari ücretle asgari ücretin 4 katıyla çalışan aynı emekli aylığını alacak. Bunlar kayıt dışılığı getirir. Türkiye'de gerçek rakamlarla çalışmanın bir anlamı kalmaz. Devlet para toplayamaz. İleride emeklisine emekli aylığı veremez.
Peki, hakikaten ne olacak? Bu hakkaniyete de aykırı aslında baktığınızda. Ben işte çok prim ödemişim veya işte çalıştığım yer mesela sizden hani az önceki verdiği örnekten benim için sizden çok daha fazla prim ödemiş. Geldiği yerde aramızda fark yok gibi bir şey yani. Bu hakkaniyete de aykırı. Ne olacak peki bu durum?
Şunun olması gerekiyor. Türkiye'de bir intibak yasasının çıkması gerekiyor. İntibak kelime anlamı olarak yenilemek. Bakın intibak yasasını Türkiye'de kim çıkardı biliyor musunuz? AK Parti çıkardı 2011 yılında.
Evet.
2011 yılında emekli aylıkları düşük olduğu için 400 TL'ye kadar emekli aylıklarını, bakın 2011 yılında emekli aylıklarını tek seferde 400 liraya kadar arttırdı. Şu anın parası da 10.000 liranın üstünde bir para kadar bir tutar.
Ha. Ama o zaman para da vardı biraz galiba bir şeyde, kasada.
Onları da konuşuruz. Şimdi Türkiye'de normalde yapılması gereken şu. Hakkaniyetli, adaletli bir şekilde kaç gününüz varsa, ne kadar çalıştıysanız yaşınıza, priminize bakılarak bir intibak, emekli aylıklarını yenilemek gerekiyor. Dedim ya, rakamlar güncel değil. İlk önce bizim emekli aylıklarını bizim güncellememiz gerekiyor. İntibakla hakkaniyetli güncelleriz.
Evet.
Mesela en altta birisinin primleri düşükse intibak sonucunda onun aylığı 4.000 lira artacaksa, 5.000 lira artacaksa, ben asgari ücretin 2 katıyla, 3 katıyla çalışmışsam, daha fazla da günüm de varsa benim aylığım da 7.000 lira artacak. Bir tanesinde 10.000 lira artacak. Gerçek güncel değerinde artış. Bu olmasa bile en kötü ihtimalle şunun yapılması gerekiyor Bahar Hanım. Bu 8.077 liralık seyyanen zam, devlet memurlarına verilen seyyanen zammı tüm emekli aylıklarının kök aylıklarına vermemiz lazım. Bakın en düşük emekli aylığından falan bahsetmiyorum. Tüm emeklileri anlatmaya çalışıyorum. Birisinin aylığı 4.500 liraysa gerçek aylığı üzerine 8.000 lira. 10.000 liraysa 8.000 lira. Aylığı 20.000 liraysa 8.000 lira. Seyyanen artışı verip üzerine de %38 enflasyon farkını verip bundan sonra da doğru enflasyon verilerini açıklarsak şayet en azından ücretler bir güncel değerinde olur.